Son günlerde kentteki görsel çirkinliklere karşı adeta seferberlik başlatan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Gülsan Sanayi Sitesi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Gülsan Sanayi Sitesi'ndeki istimlak çalışmalarının ardından altı ay içerisinde yıkıma başlanacağını söyleyen Başkan Yılmaz'a sanayi esnafı tepki gösterdi.
Bu binlerce insanların ailesi var. Bunlar nasıl geçinecek? Hele ki şu zamanda, şu ekonomik e, çıkmazın olduğu zamanlarda. Yani devletin, belediyenin bütün işleri bitti de bir sanayi mi kaldı sıkıntı yani? Son zamanlarda takmışlar kafaya görüntü kirliliği diye. Ya bu insanların karnı aç kardeşim. Sen bana güzel manzara sunacaksın diye benim karnım mı doyacak?
Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor iş adamlarına, diyor ki bir kişi dahi olun, istihdam yaratın. Siz buradaki on bin kişilik istihdamı yok edeceksiniz. Sebep yeşil alan, protokol camisi, restorasyon alanı. Ya böyle bir mantık yok yani. Ee, işte altı ay sonra yıkacağım falan filan, bunlar hikaye. Biz bunların hiçbirini gale almıyoruz.
Yıkacağım, burayı yeşil alan yapacağım, üzerine bir cami yapacağım diyor. Olacak bir iş midir bu? Değil. Ama şimdi bu kanun nizam bilmediği için veya uymadığı için bu şekilde bir tutum içerisinde. Senelerdir zaten buranın bütün huzurunu kaçırdı.
Şeyden önce bunu tek adam olarak kendi iradesine güvenerek mi yapıyor? Devletten bir destek alıyor mu? Bunu bilmiyoruz yani. Bu ne de olsa tek başına buralar böyle hemen bir anda yıkılacak bir yer değil. Altı ayda bir bina yıkılmaz yani. Koskoca sanayi altı ayda nasıl yıkıyorsa.
Yusuf Ziya Yılmaz e, biz herhangi bir sanayi yapmadan biz bu işe girişirim derse hata yapmış olur, yanlış yapmış olur.
altı ay içerisinde nasıl taşınalım? <laughs> Yani burada hırdavatçıyız biz, hani biz imalatçı değiliz ki yani. İmalatçı olsak hadi bir atölyemiz vardır. Belki altı ay içerisinde götürebiliriz ama biz altı ay içerisinde her gün iki kamyon taşısak taşınamayız yani.
on bin tane insan çalışıyor ve ekmek yiyor burada. Yıkacağım, yıkacağım. Ne yapmış da yıkacak? O mu yaptı da yıkacak? Hayır, yıkılmasını istiyoruz. Canı gönülden istiyoruz ama bir yaparsın, ondan sonra yıkarsın.
Biz böyle bir şey olmayacağını biliyoruz. Ee, bakanımız kendi ağzından söyledi böyle bir durumun olmayacağını. Onun için o sözlere itibar etmiyoruz.
Düşüncemiz e, sanayi yapılan yıkılması yanlış bir olay. Çünkü burada bir dünya esnaf var. Esnaf perişan olur. Yani işin gerçeği o. Sanayi yapılacak, biz de seve seve gideceğiz. İşin doğrusu bu.
Önce, önce bir yer yapması lazım ki burayı ondan sonra kaldırması lazım.
Bir yer gösterilmeden veya bir sanayi yapılmadan yıkacağım diyor. Neye dayanarak yıkılıyor? Burayı yıkacağım demeyle olmuyor. Ya bu millete sekiz bin beş yüz tane sigortalı eleman var burada. Bunun gereğini yapacak, öyle yıkacak.
E şimdi bizi tabii ki mağdur edeceğine inanmıyoruz. Yani bu işe köklü bir çözüm getirirse biz de yanında oluruz. Ama haricinde burayı yıkacağım diyorsa bizleri ne yapacak? Bizler gibi burada e, hemen hemen Gülsan Sanayi Sitesi esnaflı arkadaşlarımızın yanında e, altı bin sekiz yüz tane çalışan var komple. bin yüz tane iş yerinde. Bunları ne yapacak?
Buradan gidebileceğimiz bir yer göstermeleri lazım. Burada altı ay içerisinde ne yapacağız? Gideceğimiz yerde bir, e, dükkan bulamayız. Buranın aşağı yukarı e, yüzde kaç? Yüzde sekseni kiracı zaten. Biraz zor yani bizim işimiz. altı ay içerisinde insanların buradan e, kaldırılması, bu sanayinin kalkması milleti perişan eder.
Şu anda esnaf zaten zor durumda, borç içerisinde. Yani bu altı ay içerisinde yani çıkması mümkün değil insanlar. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı çok yanlış yapıyor yani. Esnafa düşmanlık yapıyor yani. Bu bir esnaflara yer göstermeden, herhangi bir bir yer tahsis etmeden burayı boşanmasını istemiyoruz yani.
En az yüz bin kişi, yüz bin kişi ekmek yiyor burada. Yani bunların e, gideceği yeri e, zeminini hazırlamadan bu tür şeyleri halka, e, esnafa söylemeleri bence saçmalık. İlk önce bir zemin hazırlanıp e, zemin hazırlandıktan sonra halka e, bu alternatifi sunmaları gerekiyor. Şimdi bu millet nereye gidecek? Bu millet nereye gidecek? Zaten Samsun'da bu Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu şeyler mesela e, parklar, Doğu Park, Batı Park, ondan sonra eski e, garajların olduğu yer bilmem neler. Şu an yapmış oldukları parklarda incin top oynuyor. Yani Samsun'u fakirleştirdiler. Yani zenginleri zenginleştirdiler, fakirleri fakirleştirdiler. Bu bir gerçektir yani.